Görme engelliler bugüne kadar seçimlerde hep yanlarında biriyle oy kullandı ama seçim yasasında yapılan değişiklikle artık görme engelliler kimseden yardım almadan oy kullanabilecek. Peki görme engelliler bu konuda ne düşünüyor? Gökçe Tümer'in özel haberini İsmail Özmeral görüntüledi.
Gel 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 bak şuraya da bak. Heh, bırak şimdi tamam. Şimdi o otursun, siz gelin.
Daha önce yakınlarımız, birinci derece yakınlarımız tarafından oy kullanıyorduk. Ama ben buna kesinlikle güvenmiyordum. Neden güvenmiyordum? Sandıkta çalışan, yani görevli olan kişiler yakınlarımızı dahi zaman zaman kabul etmiyordu. Biz kullanalım diyordu. Yani o kim ki ben ona güvenebileyim?
Görme engelliler bundan önceki seçimlerde ancak bir yakınlarının yardımıyla oy kullanabiliyordu. Ama seçim kanununda yapılan değişiklikle birlikte görme engellilerin tek başlarına oy verebilmelerinin de önü açıldı.
Görme engelliler artık tek başlarına oy kullanabilecekler. Kimsenin yardımına muhtaç olmayacaklar. Onların da oyları kendilerine özel ve gizli olabilecek artık.
Yasadaki düzenlemenin detaylarını AK Parti İstanbul Milletvekili Serkan Bayram anlattı.
Partimizin ve şahsımın verdiği önergeyle dördüncü maddesine, görüşülmekte olan dördüncü maddesine bu ibare eklenmiştir. Engelli kardeşlerimiz artık refakatçi dışında isterlerse kendi oyunu kendi kullanabilecektir. Bu büyük bir yeniliktir.
Evet, görme engelli tek başına oy verecek ama nasıl verecek?
Bütün sandıklara YSK bir şablon yerleştirecek ve görme engelli içeri girdiği zaman o şablonu alıp pusulanın üzerine koyarak orada Braille alfabesi olacak. O şekilde oy kullanabilecek ve yanında kimse olmadan istediği yere oyunu basacak. Böylelikle gizlice oy kullanmış olacak. Ve bunu mutlaka Körler Derneği'nde daha önceden şablonlar getirilip mutlaka görme engellilerle tanıştırılacaktır diye de düşünüyorum ben.
Doğru.
Bu şablonu da YSK bastırarak her sandığa bir şablon bırakacak. Görme engelli kardeşimiz geldiğinde ister refakatçi isterse şablonu alıp oy pusulasının üzerine bu şekilde şablon konuyor. Cetvel gibi düşünelim. Onun üzerine kendi dillerinde de yazıyor şeyi, işaret dili, oyunu kullanıyor.
Yıllarca hep birinin yardımıyla oy kullandılar. Ama artık yasa kabul edildi ve görme engelliler tek başına oyunu kullanabilecekler. Peki görme engelliler bu konuda ne düşünüyor? Altı Nokta Körler Derneği'nde görme engellilere sorduk.
Çok memnun olduk, çok mutlu olduk. En azından kendi isteğimizle birey olduğumuzu anımsayacağız. Bu bizler için çok büyük bir güvencedir.
Yani kendi seçim hakkını tek başına kullanabilmesi çok iyi bir şey.
Bu yasa çıktığı zaman bize müthiş bir güven geldi.
Değişiklik görme engellileri mutlu etti.
Engellileri bireysel olarak oy kullanmaya davet ediyorum ben.